Hiç merak ettiniz mi? Yaşadığınız ilde veya ilçede en tepedeki isimler, yani valiler ve kaymakamlar bu gücü nereden alıyor? İşte bu bölümde onların yetkilerini bir bir belirleyen ve adeta bir iktidar kullanım kılavuzu olan beş bin dört yüz kırk iki sayılı kanunun derinliklerine iniyoruz. Bu basit gibi görünen soru aslında bizi devletin o en tepeden en ücra köşeye uzanan devasa merkeziyetçi yapısının tam kalbine götürüyor. Evet, tüm bu yapıyı çalıştıran bir nevi işletim sistemi var. bin dokuz yüz kırk dokuz tarihli beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu. Bu kanun, mülki idare amirlerinin oyun alanını ve yetkilerinin sınırlarını çiziyor. Gelin şimdi bu sistemin içine biraz daha yakından bakalım. İlk olarak sahayı bir tanıyalım. Yani Türkiye'nin idari yapısı nasıl bir temel üzerine kurulu? Oyuncuları tanımadan önce oyunun sahasını bilmek lazım, değil mi? Kanuna baktığımızda Türkiye'nin idari yapısı temel olarak üç katmandan oluşuyor. En üstte iller, illerin altında ilçeler ve ilçelerin altında da bucaklar var. Şimdi dürüst olmak gerekirse bucak teşkilatı günümüzde pek de karşımıza çıkan bir şey değil, neredeyse kağıt üzerinde kalmış diyebiliriz. Ama kanunun temelindeki o hiyerarşik mantık hala sapasağlam duruyor. İl, ilçe ve teorik olarak da bucak. Ve işte bu yapıdaki en kritik noktalardan biri idari sınırlar üzerindeki o inanılmaz merkezi kontrol. Düşünsenize, yeni bir il ya da ilçe kurmak gibi devasa bir değişiklik için meclisten yepyeni bir kanun çıkması gerekiyor. Öyle kolay değil. Daha küçük işler için bile mesela bir bucak kurmak veya bir köyün adını değiştirmek için Cumhurbaşkanı veya bakanlık onayı şart. Bu tablo aslında sistemin ne kadar merkeziyetçi olduğunun en net fotoğrafı. Şimdi geldik sistemin kilit taşına, o sihirli kavrama, yetki genişliği. Nedir bu? Aslında çok basit. Şöyle hayal edin, büyük bir şirketin genel merkezi var. Bir de illerde şubeleri. İşte bu ilke genel merkezin şube müdürüne, yani valiye, sen oradaki duruma hakimsin, her küçük karar için bana sormana gerek yok, benim adıma inisiyatif al ve karar ver demesidir. Vali bu sayede merkezin ildeki gözü, kulağı ve en önemlisi de anında karar alabilen eli oluyor. Peki madem bu kadar yetkili, gelin sistemin en güçlü aktörünü, yani valiyi daha yakından tanıyalım. Valiyi sakın ha sadece bir yönetici olarak düşünmeyin, çok daha fazlası. O, ildeki en üst otoritenin, yani doğrudan devlet başkanının temsilcisi. Kanun bu konuda hiç lafı dolandırmıyor. Bakın ne diyor? Vali, ilde Cumhurbaşkanının temsilcisi ve idari yürütme vasıtasıdır. Bu tek bir cümle aslında her şeyi anlatıyor. Valinin gücü doğrudan Cumhurbaşkanından geliyor ve ildeki her şeyden de bizzat ona karşı sorumlu. Bu tanımın arkasında devasa bir güç ve tabii ki bir o kadar da büyük bir sorumluluk var.
Valinin yetkileri arasında belki de en önemlisi, en çok göz önünde olanı kamu düzenini ve güvenliğini sağlama rolü. Kanun bu konuda valiyi ildeki tüm güvenlik güçlerinin tek ve tartışmasız komutanı olarak belirlemiş. Peki bu ne anlama geliyor? Yetkileri gerçekten çok geniş. Bir kere ildeki polisinden jandarmasına tüm genel ve özel kolluk kuvvetlerine emir verebiliyor. Sadece bu da değil. Kamu düzeninin bozulduğunu düşünürse belli bir yere girişi çıkışı on beş güne kadar yasaklayabilir, toplantıları, gösterileri düzenleyebilir, hatta iptal edebilir. Dahası ruhsatlı bile olsa her türlü silahın taşınmasını yasaklama yetkisi var. Ve en kritik anlarda, işler gerçekten sarpa sardığında en yakın askeri birlikten doğrudan yardım isteyebiliyor. Bu çok büyük bir yetki. Şimdi hiyerarşide bir basamak aşağı inelim ve kaymakamla tanışalım. Kaymakam, evet, ilçenin en büyük mülki amiri. Ama bu ünvanı kullanırken her zaman aklında tutması gereken bir şey var. Kendisi valinin komutası ve denetimi altında. Aslında görev tanımına bakarsanız valiye çok benziyor. Kanunları uygula, idareyi yönet. Ama aradaki o devasa fark işte o hiyerarşide gizli. Listenin son maddesi her şeyi özetliyor aslında. Kaymakam, valinin verdiği talimat ve emirleri yerine getirmekle yükümlüdür. Nokta. Sorgusuz sualsiz. Yani kısacası sakın kaymakamı kendi ilçesinin küçük bir valisi gibi düşünmeyin. Öyle bir şey değil. Yetkileri bir, coğrafi olarak ilçe sınırlarıyla kısıtlı, iki ve daha da önemlisi idari olarak valinin emirleriyle sınırlı. Şimdi bu ayrımın pratikte ne kadar keskin sonuçlar doğurduğuna birlikte bakalım. İşte şimdi en heyecanlı kısma geldik. Bu iki makamı alıp doğrudan karşılaştıralım. Vali ve kaymakamın yetkilerini şöyle bir yan yana koyunca aralarındaki o güç dengesizliği ve katı hiyerarşi o kadar netleşiyor ki. Bu tablo her şeyi anlatıyor aslında. Mesela vali, ildeki bütün polislerin ve jandarmaların yerini kendi kafasına göre değiştirebilirken, kaymakam ilçe dışına bir memur geçici göndermek için bile valinin onayına muhtaç. Ya da askeri yardım. Vali doğrudan komutanlığı arayıp yardım isterken kaymakamın valiyi aramaktan başka şansı yok, talebini onun üzerinden iletmek zorunda. Disiplin cezalarında bile fark bariz. Vali memurun maaşını kesme gibi ciddi bir ceza verebilirken kaymakamın yetkisi sadece uyarı ve kınamayla sınırlı. Ve geldik zirveye. Hiyerarşinin en katı, en tartışmasız kanıtı bu. Düşünün, bir vali bir bakanlıktan gelen emri hukuksuz bulursa, bir dakika ben bunu uygulamıyorum, bana bunun hukuka uygun olduğuna dair yazılı teyit verin diyebilir ve o teyit gelene kadar emir durur. Peki ya kaymakam? Validen yazılı bir emir gelse ve hukuksuz olduğunu düşünse bile önce uygulamak sonra itiraz etmek zorunda. Emir demiri keser sözünün vücut bulmuş hali bu. Aradaki güç farkı işte bu kadar net ve keskin. Peki neden böyle? Neden bu kadar katı bir hiyerarşi var? Bu merkeziyetçi yapının arkasındaki temel mantık ne?
Yani neden bir kaymakamın valiye karşı neredeyse sıfır özerkliği var? Cevap aslında çok basit. Devletin üniter yapısını korumak ve merkezi hükümetin otoritesini ülkenin her bir köşesinde ama her bir köşesinde tek tip ve tutarlı bir şekilde uygulamak. Bu sistem Ankara'da alınan bir kararın Edirne'den Hakkari'ye kadar hiçbir kesintiye uğramadan, yerel yorumlara sapmadan tek bir komuta zinciriyle hayata geçirilmesini garanti altına almak için tasarlanmış. Peki bu analizden aklımızda ne kalmalı? Şöyle bir toparlayalım. bir. Vali, ilin tartışmasız patronu, Cumhurbaşkanının temsilcisi. iki. Kaymakam, her zaman ve her koşulda valinin komutası altında. üç. O yetki genişliği ilkesi valilere çok ciddi bir hareket alanı sağlıyor. Ve dört. Bütün bu sistemin temel amacı merkezi kontrolü ve kamu düzenini sağlamak. Evet, bu merkeziyetçi yapı şüphesiz bir düzen ve öngörülebilirlik getiriyor ama bu durum aklımıza kaçınılmaz bir soruyu da getiriyor. Merkezi otoritenin bu kadar baskın olduğu bir sistemde yerel ihtiyaçlar ve o bölgeye özgü farklılıklar ne kadar dikkate alınabiliyor? Yani düzen ve merkezi kontrol uğruna yerel özerklikten ne kadar vazgeçmiş oluyoruz? İşte bu da düşünmeye değer bir soru.